1995 yılında kurulan kurumumuz Akınsoft, 2009 yılında robotik teknolojiler konusunda Ar-Ge faaliyetleri yürütmeye başlamıştı. Biliyorsunuz ki 2011'de ilk prototipimiz olan AKINCI-1'i sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise ikinci prototipimiz olan ve daha yüksek teknoloji içeren AKINCI-2'yi sizlere tanıtacağız. AKINCI-2 bir insansı robot. AKINCI-1 ile kıyaslayarak detaylarını anlatacak olursak AKINCI-1'de 23 adet eklem vardı. AKINCI-2'de ise 46 adet eklem var ve çok daha yüksek bir hassasiyete sahip. Bu konuda size detayı mekatronik uzmanımız Mehmet Bey verecek.
AKINCI-2'nin AKINCI-1'den en büyük farklılığı üzerinde kullanmış olduğumuz redüktörler. Bu redüktörler AKINCI-1'e göre 10 kat daha hassasiyet sağlamakta robotumuza. Bu redüktörleri tamamen kendi mekatronik atölyemizde ürettik. AKINCI-2'nin birden farklılığı özetlersek mobilite olması, mobil olması, denge kavramının gelişmiş olması, hareketlerinin daha hassas olması ve parmaklarına hareket getirilmiş olması.
Elektronik hem yazılım tasarım mühendisimiz olan Resul Bey bize daha detaylı bilgi verecek. Buyurunuz.
Evet, AKINCI-2, AKINCI-1'den en büyük farkı görüntü işleme açısından 3 boyutlu olarak cisimleri algılayabilip derinliğini, şeklini, rengini görebilmesidir. Ses işlemede dediğiniz gibi akustik olarak, fonetik olarak da daha gelişmiş bir algoritma içermekte. Bunun dışında konuşma, internet kullanımı gibi ek yeteneklere de var. İnternet kullanımı da ansiklopedik bilgi araştırıp bize aktarabilmekte. Üzerinde iki adet kontrol sistemi barındırıyor. İlki dediğimiz gibi görüntü, ses işleme, konuşma ve yapay zeka kısmını taşır. İkincisi de eklem kontrolü, konum ve hız kontrolleriyle denge sistemini kontrol eden ikinci bir kontrol sistemidir.
AKINCI saat kaç?
Saat 21.04.
AKINCI tarihi söyle.
Bugün 10 Nisan 2013 Çarşamba.
AKINCI. Merhaba.
Efendim.
Merhaba. Şimdi Akıncı'yı itiyoruz ve tepki gösterdiğini görüyoruz. Dengeyi sağlamak için ağırlık merkezini korumaya çalışıyor. Şimdi Akıncı'nın yürüme sistemini kontrol edelim. AKINCI, ileri.
Yürümem için evet. İptal için hayır.
Evet AKINCI.
Yürüyorum.
Senin yanına geçiyor. Arkadaşlar. Gel. Sen şöyle geç.
Akıncı aynı zamanda denge sistemine de sahip. Gördüğünüz gibi kendi dengesini sağlayabiliyor. Akıncı sağa bak.
Sağa bakıyorum.
Akıncı sola bak.
Sola bakıyorum.
Akıncı karşıya bak.
Karşıya bakıyorum.
Akıncı sağ kolunu kaldır.
Sağ kolumu kaldırıyorum.
Akıncı sol kolunu kaldır.
Sol kolumu kaldırıyorum.
Bu şekilde. Şimdi robotumuz aynı zamanda güncel hayatta kullanmış olduğumuz eşyaları tanıyabilmekte. Şimdi birlikte algoritmamızı test edelim. Akıncı.
Efendim.
Akıncı masaya odaklan. Şimdi masaya odaklanıp şekilleri tanıyıp bize şekiller hakkında bilgi verecek.
Masa üzerinde 5 adet cisim var. 1 adet sprey. 2 adet bardak. 1 adet üçgen prizma. 1 adet tabak. Sprey. Bardak. Bardak. Üçgen prizma.
Tabak. Akıncı beklemede.
Teşekkür ederiz Akıncı. Robotumuz aynı zamanda basit işlevleri yerine getirebiliyor. Bunlardan bardak içerisine koymuş olduğumuz meyve suyunu tabağa dökecek. Bu testi birlikte gerçekleştirelim. Akıncı.
Efendim.
Akıncı, bardağı dök. Teşekkürler Akıncı. Robotumuzun bir diğer özelliği ise şekilleri tanıyıp bunları takip edebilmekte. Bu algoritmayı birlikte test edelim. Akıncı.
Efendim.
Akıncı, cisimlere odaklan.
Bardak. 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 Sprey. Sürahi. Tabak. Üçgen, prizma.
Robotumuz aynı zamanda interneti aktif bir şekilde kullanabilmekte. İnternette herhangi bir konuda araştırma yapıp bize bu konuda hakkında bilgi verebilmekte. Şimdi bir konu üzerinde deneme yapalım. Akıncı.
Efendim.
Akıncı, araştır Hezarfen Ahmet Çelebi.
Adana. Hezarfen Ahmet Çelebi. 17. yüzyılda Osmanlı'da yaşamış Müslüman Türk bilgini. Kendi geliştirdiği takma kanatlarla uçmayı başaran ilk Adam olmuştur.
Akıncı, araştır Özgür Akın.
Aranan Özgür Akın. Özgür Akın, Türk iş adamı. Özgür Akın, çocukluğunu aynı zamanda doğum yeri olan Konya'nın Seydişehir ilçesinde geçirmiştir.
Akınsoft'un kuruluşunun 18. yılında Akıncı 2'yi sizlerle paylaştık. Akıncı 2, 1.60 boyunda 65 kilo. Artık size daha yakın. Akıncı, Türk mühendislerinin, Akınsoft mühendislerinin geliştirmiş olduğu, hiçbir sermaye desteği almadan yüksek teknoloji içeren insansı robot. Akıncı 2 şimdi bize Akıncı 3'ün sinyallerini veriyor. Akıncı 3'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.